Altın ve gümüş yeni haftaya tarihi bir zirvede başladı. Ons altın tarihte ilk kez beş bin dolar seviyesini aştı. Gram altın ve çeyrek altında rekor kırdı.
Küresel riskler tırmandı, yatırımcı güvenli limana sığındı. Altın ve gümüş tarihi zirveyi gördü. Ons altın tarihte ilk kez beş bin dolar seviyesini geride bırakarak tüm zamanların en yüksek düzeyine çıktı. Gram altın yedi bin yetmiş dokuz liradan işlem gördü. Çeyrek altın on bir bin beş yüz yetmiş dört lirayı aştı. Yarım altın yirmi üç bin yüz kırk beş liraya, Cumhuriyet altını ise kırk altı bin yüz kırk altı liraya yükseldi. Değerli metallerdeki yükseliş altınla sınırlı kalmadı. Spot gümüş yüzde dört virgül elli yedi artışla yüz sekiz dolar altmış senti görerek tarihi zirveye çıktı. Spot paladyum ise yüzde üç virgül iki yükselişle iki bin yetmiş dört dolar kırk sent seviyesine ulaştı. A B D Yatırım Bankası H S B C Securities altın görünümü raporunda ons altının iki bin yirmi altı yılının ilk yarısında beş bin dolar seviyesine ulaşabileceğini öngördü. Banka iki bin yirmi yedi yılı için daha önce üç bin dokuz yüz elli dolar olan tahminini dört bin altı yüz yirmi beş dolara yükseltti.